Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizin bu, bugün dünyanın en acı makarnasını yiyeceğiz. Hem de çok güzel bir makarna ama çok acı. Çok kötü bir şey olacak arkadaşlar. Hemen şöyle iPhone on ikiyi koyalım. Ben de zenginim. Benim o iki tane iPhone on ikim var. Bekleyin. Oh, oturdum. Çok hazırım arkadaşlar. Buradan Ali sürücüye, Alfa'ya meydan okuyorum oğlum. Ah. Şşt, sessiz ol, video çekiyorum.